Şimdi bu 2025 yılının Karahantepe'deki en dikkat çeken, bizi de heyecanlandıran keşiflerinden bir tanesi T biçimli bir dikili taşın ön yüzündeki insan yüzü kabartması oldu. Bulduğumuz yapı bir konut yapısı. Benzerleri gibi taş döşeli bir zemine sahip, içinde zemine yerleştirilmiş öğütme taşları barındıran, duvarı boyunca giden sekisi olan bir yapı ve 4 tane simetrik yerleştirilmiş dikili taşlardan bir tanesinin de ön yüzünde bu insan yüzü bulundu. Aslında T biçimli dikili taşların uzun süredir çatıyı taşıyan birer payanda işlevi olduğunu biliyorduk. Keza aynı şekilde yan yüzlerindeki kol kabartmaları, ön yüzdeki parmaklar bunların birer bir anlamda da insanı sembolize ettiğini de gösteriyordu. Ama anatomik olarak beklenen bir yerde yüz ifadesinin bulunması da bu görüşleri bir kez daha desteklemiş oldu. Bu vesileyle şunu da söylemek mümkün. T biçim dikili taşların yüzeyleri biliyorsunuz birçok örnekte, özellikle Göbeklitepe'de hayvan betimleriyle süsleniyor, hayvan kabartmalarıyla. Bazen de bu kabartmaların bir araya getirildiği sahneler söz konusu. Biz bu sahnelerin o dönemdeki insanların hikayelerini anlatma araçları olduklarını düşünüyoruz. Başka bir ifadeyle birer mitolojik hikaye yansıttıklarını varsayıyoruz. Dolayısıyla T'ler her ne kadar sadece anıtsallıklarıyla bilinseler de aslında kavramsal olarak sadece işlevsel değil, kavramsal olarak da o dönem insanı için çok fazla şeyi ifade ediyor. Ve bu görüşleri destekleyecek, sınayacak her buluntu da bizi arkeologlara ve tabii ki kamuoyuna da ilgi uyandırıyor, heyecan yaratıyor. 2025 yılının bu insan yüzlü dikili taşı da bunların arasında şimdiden yerini aldı.